Kıyafetlerinizin ya da etrafınızdaki herhangi bir şeyin renginin spiritüel sürecinize, içsel tutumunuza ve etrafa yansıyan enerjinize etki edebileceğini biliyor musunuz? Örneğin siyah renk, etrafınızdaki bütün her şeyin enerjisini içinize çeken bir renktir. Siyah kıyafetlerle dışarı çıkmamalı, metroda, otobüste dolaşmamalı ya da ofise gitmemelisiniz. En önemlisi cenazede siyah renk giymemelisiniz. Renklerin nasıl oluştuğunu birçok insan bilmez. Her şeyden önce bu üzerimde neden şu an beyaz görünüyor onu biliyor musunuz? Bu beyaz görünüyor çünkü üzerine ışık düştüğünde tüm ışığı yansıtıyor ve bu nedenle beyaz görünüyor. Peki bu kolyedeki renk neden şu anda kırmızı görünüyor? Kırmızı olduğu için değil, sadece tüm renkleri tuttuğu ve yalnızca kırmızı rengi yansıttığı için kırmızı görüyorsunuz. Yani sizin için kırmızı olan şey bir başka canlı için kırmızı renkte olmayabilir. Bazı renkler insanların çok fazla dikkatini çeker. Özellikle içinde kırmızının tonlarını barındıran renkler. Bu renk kıyafetler giyerek köpeğinizin karşısına geçseniz bile size aldırış etmeyecektir. Size ilgisiz gibi görünecektir. Çünkü köpekler hiçbir rengi göremez. Her şeyi siyah ya da beyaz görürler. Yani renk kavramı ne olduğu değil, size ne verdiğiyle ilgilidir. Renk spektrumunun yansıttığı renk sizin algıladığınız renk olacak ve tuttuğu şey ise sizin renginiz olmayacaktır. Bu yaşamın doğasında vardır, sadece rengin değil. Bugün etrafınıza sevgi yayarsanız insanlar sizi sevgi dolu bir insan olarak görecektir. Ama diyelim ki o sevgiyi içinizde tutsanız ve insanlara yaymazsanız insanlar sizin sevgi dolu olmadığınızı düşünecektir. Eğer etrafınıza neşe saçarsanız insanlar oh nasıl da neşeli bir insan diyecekler. Ama eğer cennete götürmek için tüm neşesini saklayan bir insan olsaydınız insanlar sizi neşeli bir insan olarak nitelendirmeyecekti. Verdiğiniz şey her zaman sizin kalitenizdir. Yani bu sadece bir insan için değil, varoluşun yani doğanın ta kendisidir. Atılan şey o maddenin niteliğidir. Şimdi bu beyaz renk her şeyi yansıtır ve bu nedenle beyazdır. Ama bu kırmızı sadece kırmızıyı yansıtır. Bu nedenle kırmızıdır. Mavi yalnızca mavi rengi yansıtır ve geride kalan tüm renkler unutulur. Bu nedenle mavidir. Geride tutulan şeyi göremezsiniz. Sadece dışa yansıtılanı görürsünüz. Renkler, insan bilinci içindeki herhangi bir ruhsal süreç veya varoluştaki fiziksel olan herhangi bir şey için nasıl bir öneme sahiptir? Biraz da bunu konuşalım. Renklerin aslında ne olduğunu ve algımızın bir parçası olduğunu anladık. Biz yalnızca bize yansıtılanı görebiliriz. Bu nedenle algıladığınız şeyler sadece sizin gördüğünüz renklerdir ama aslında maddenin rengi değildir. Sizin gözlükleriniz yansıyan ışıktır.
Örneğin siyah rengi ele alalım. Siyah renk hiçbir şeyi yansıtmaz. Bütün renkleri geride tutar ve bu sebeple de siyahtır. Çimenlerin yeşil olduğunu söyleyebilirsiniz ama onlar yeşil değildir. Sadece yeşil rengi yansıtır ve biz o nedenle yeşil görürüz. Peki ya gökyüzü? Sizce gökyüzü mavi midir? Kesinlikle değildir. Yukarı çıkıp bakarsanız aslında görürsünüz. Gökyüzü mavi değildir. Mavinin kırılma derecesi diğerlerinden farklı olduğu için bize mavi görünür. Bizim uzak doğu kültürlerinde renkler ruhani süreçlerle doğrudan bağlantılıdır. Bu kültürde etraftan bir şey yansımasını istemediğiniz bir yerdeyseniz beyaz renk giyinirsiniz. Çünkü olduğu gibi tüm renkleri yansıtır. Bazı yogiler, yani hayata bakış açıları farklı olan insanlar sadhanalarını yaparken, yani ruhani yollardayken beyaz renk giyerler. Çünkü yaşamın spesifik yönleriyle ilgilidirler ve etraflarında akıp giden yaşamı toplamak istemezler. Yaşama katılırlar ama renkler aracılığıyla ortamın enerjisini üzerlerine çekmek istemezler. İşte bu nedenle beyaz giymeyi seçerler. Bu nedenle etrafınızda olup bitenler hakkında hiçbir kontrolünüzün olmadığı yerdeyseniz o zaman her zaman beyaz giymeniz önerilir. Eğer dışarı çıktıysanız beyaz giyinin. Çünkü etrafınızda neler olduğunu bilmiyorsunuz. Kimin zihninde ne olduğunu, hangi duygu ve düşünceleri taşıdıklarını bilmiyorsunuz. Yani beyaz size belirli bir koruma sağlar. Çünkü sadece ışığı değil, enerjiyi de yansıtır. Ama siyah her şeyi emer. Etrafınızda olanları özümsemek istediğiniz bir alandaysanız siyah giymelisiniz. Ama tam tersi bir durumda siyah giyerseniz ancak daha ince göründüğünüz için giyersiniz. O zaman da her türlü şeyi içinize çekmeye başlarsınız. Yani çok canlı ve pozitif yüklü bir yerdeyseniz giyebileceğiniz en iyi renk siyahtır. Çünkü alabildiğiniz kadar çok şeyi almak istersiniz. Dünyada milyonlarca farklı şeye maruz kaldığınız bir yerdeyseniz o zaman giyeceğiniz en iyi şey beyazdır. Çünkü hiçbir şeyi emmek istemezsiniz. Her şeyi yansıtmak istersiniz. Üzülerek söylüyorum ki insanların yaşamış oldukları psikolojik mücadelelerin bence %25'i uzun süre siyah kıyafet giymelerinden kaynaklanır. Farkında mısınız? Etrafımızdaki kötü olan her şey siyahla sembolize edilir. Siyah ilahi değildir, daha çok şeytanidir. Şeytan tasvirlerinde bile hep siyah giydirilmiştir. Size insanların yaptığı en büyük yanlışlardan birini söyleyeyim. Cenaze merasimlerinde siyah giyinirler. Biri öldüğünde asla siyah renk giymemelisiniz. Etrafınızda ölüm varsa giymeniz gereken renk beyazdır. Çünkü her şeyi yansıtır. Siyah giymelisiniz çünkü bu tür bir enerjiyi emmek istemezsiniz.
Ayrıca sokaklarda siyah renk kıyafetlerle dolaşmayın. Ofise siyah renk kıyafetlerle gitmeyin. Siyah giysiler içinde atmosferden yayılanları emmek istemediğiniz yerlere gidiyorsunuz. Sokaklar, metro istasyonları, kafeler ya da ofislerde olan her şeyin enerjisini almak istemezsiniz. O atmosferden gelen enerjinin içinize siyah kıyafetlerle girmesine izin vermeyin. Çünkü bu durum enerjinizin çalışma şeklini belirleyecek, bu içinizdeki psikolojik istikrarı ve diğer çeşitli yönleri de belirleyecektir. Kırmızı tüm renkler arasında en canlı renktir. Canlılığın rengi her zaman kırmızı olmuştur. Ne tür bir insan olduğunuzu bilmeseler de eğer tamamen kırmızı giysiler içinde gelirseniz insanlar sizin canlı ve enerjik olduğunuzu düşünecektir. Çünkü hayatınızdaki en önemli şeyler kırmızıdır. Örneğin kanımızın rengi, birçok çiçek, doğanın, güneşin rengi. Canlı olduğunu düşündüğünüz her şeyi kırmızıyla sembolize edebilirsiniz. Çünkü kırmızıyla canlılık arasında bir bağlantı var. Yani renklerin bir ruhu var ve kesinlikle spiritüel süreçlerinize etki ediyor. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Bu videoda anlatılanlara katılıyorsanız yorumlarınızı videomuzun altına bekliyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğene basmayı ve bu videoyu ilgisini çekebilecek kişilerle paylaşmayı ihmal etmeyin. Ayrıca bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olmayı ve her gün yayınladığımız birbirinden ilginç konuları kaçırmamak için bildirimlerinizi aktif hale getirmeyi unutmayınız. Ayrıca katıl butonu ile ücretli üyeliklerimiz aktif edilmiştir. Kanalımızda yorum önceliği, videoların ilk gösterimi, abonelerin isteklerine özel videolar ve sadece özel abonelerimize açık videolarımızdan faydalanmak için katıl butonuna tıklayabilirsiniz.